Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bünyamin, özel eğitim öğretmeniyim ve bugün sizlere ALES sınavı ile ilgili bir video çekeceğim. Bundan daha önce 7 ay önce burada KPSS sınavım nasıl geçti adlı bir video çekmiştim sizlere. Bugün de kısmet ALES sınavına. Öncelikle bu ALES'e ikinci girişim ALES sınavına. İlkini 2020 ALES 2 sınavına girmiştim. 2 Mayıs'ta da 2021 ALES 1 sınavına girdim. Bir önceki ALES sınavımda sınavı pek yetiştirememiştim. Ondan dolayı çok fazla bir matematik çözemedim. Türkçe'de 50 soru işaretlemiştim. 39 doğru, 11 yanlışım vardı. Matematikte de 17 doğrum vardı. 3 tane de yanlışım vardı galiba. ALES sınavına herhangi bir çalışma yapmamıştım o zaman. Tecrübe oldu bana. Bu ALES 2 sınavına da rehabilitasyon merkezinde yine çalıştığım için çok fazla bir çalışamadım, bilmiyorum, bakamadım. Sınavım da şu şekilde geçmişti. Yine bir önceki sınava göre iyiydi. Matematikte bu sefer zamanı biraz daha iyi yetiştirdim. 30 tane matematik işaretledim ve şu an çoğu doğru gibi görünüyor. Türkçe'de ise yine 40-45 taneye yakın işaretledim. Orada da işte bir sözel mantık sorusuna zamanım yetmedi maalesef. Biraz uğraştım, bıraktım. Çünkü daha sonra matematiğe zaman kalmıyordu. Genel olarak baktığımızda bu şekilde. Bir sonraki ALES'e yine daha iyi çalışacağım. Çünkü bu öncekilerde çok fazla çalışmadım. Hani bir kendimi deneme amaçlı girdim. Ama baktığınız zaman gerçekten de hani bu ALES sınavı yapılabilir bir sınav. Ne kadar hani zaman açısından sorun yaşasak da herhangi bir Türkçe'de özellikle çok bir bilgiye ihtiyacınız yok. Paragraf, sözel mantık ve cümlede anlam soruları. Hani birazcık baktığınız zaman bunları çok çok güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hani bakın bir önceki sınavda dediğim gibi çok fazla çalışmadığıma rağmen bir 10-11 tane yanlışım çıktı. Hani biraz daha iyi çalışsaydım, biraz daha iyi baksaydım bu yanlış çok çok daha azalabilir. Matematikte de matematiğiniz ne kadar kötü olursa olsun hiçbir şey yapamasanız bile sözel mantık sorularını yapabiliyorsunuz. Sözel mantık ve bu geometride 1 ve 2 tane bu şekil yetenek soruları var. Onları kesinlikle ne kadar sözelci olursanız olsun, bakın ben de sözelciyim. Yaklaşık 30 tane matematik işaretliyorum. Zamanım yetmediği halde. Dediğim gibi ne kadar sözelci olun, matematikten sevmeyin, matematiği yapamayın ama yine o matematik sorularını çözebiliyorsunuz. Problemlerde mesela 1-2 tane soru kolay oluyor. O sayısal mantıklar özellikle grafikler ve sayısal mantıklara biraz çalışsanız yaklaşık zaten 50 sorunun 10-15 tanesi belki de daha fazlası bu sorulara teşkil ediyor. Yani biraz bakın, gayret edin. Yapabileceğinize ben inanıyorum. Yine sözelci bir arkadaşım vardı. Hiçbir şekilde bu üslü sayılar, temel kavramlar, kolay soruların dahil yapamıyordu.
İşte birazcık kendini verdi matematiğe, çok az çalıştı. O sayısal mantıkları yaptı. Geometride bir iki soru yaptı. Birkaç tane de o ilk 15 sorudan işlem soruları var. İşte temel kavramlar, üslü sayılar vesaire. Onlardan da birkaç tane yaptı ve istediği puanı aldı. Sizler de biraz önyargılarınızı kırıp eğer çalışırsanız gerçekten çok güzel bir puan alacağınıza inanıyorum. Dediğim gibi söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Ek olarak Türkçe'de ne kadar pratik yaparsanız, ne kadar hız kazanırsanız o kadar iyi. YouTube'da Benim Hocam kanalında bir hocamız vardı. İsmini şu an tam hatırlamıyorum. Orada sorular çözmüştü ve anlatmıştı konuları. Oradan bakabilirsiniz. Rüştü Hoca bu konuda çok çok iyi. Bu kanalları ben açıklama kısmına bırakırım. Onlardan çok faydalandım. Bu hız kazanmak için özellikle. ALES işte bilgi sınavı değil, hız sınavı. Ne kadar hızlıysanız, ne kadar hızlı düşünüyorsanız, ne kadar hızlı bir şekilde soruları çözüyorsanız rakiplerinizin bir adım daha önündesiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gireceğiniz tüm sınavlarda sizlere şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar son olarak da kanalımda KPSS ile ilgili, ALES ile ilgili, bu ÖSYM sınavları ile ilgili ve özel eğitim, kendi alanımla ilgili videolar olacak. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.